Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün müthiş bir supangle tarifi hazırlayacağız. Yapımı oldukça kolay. Hemen yapımına başlayalım. 1 litre sütün içerisine 3 yemek kaşığı un, 3 yemek kaşığı kakao, 1 su bardağından bir parmak eksik toz şekerini ilave ediyorum. İlave ettikten sonra çırpma teli ile karıştıralım. Daha sonra 2 adet yumurtanın sadece sarısını ilave ediyorum. Homojen bir kıvam alana kadar iyice karıştıralım tekrardan. Daha sonra ocağın altını açalım. Kaynayana kadar karıştırmaya devam edelim. Kaynamaya başlayınca içerisine 50 gram sütlü, 50 gram bitter karışık çikolata ilave ediyorum. İsteğe göre sade sütlü veya sade bitter çikolata kullanabilirsiniz. 2 yemek kaşığı da tereyağı ilave ettikten sonra 2 dakika boyunca kısık ateşte karıştıralım. Tereyağı ve çikolata eridikten sonra ocaktan alacağız. En önemli püf noktası pürüzsüz bir kıvam alana kadar sürekli karıştırmak. Kıvamını da piştikten sonra zaten sizlere göstereceğim. Bu arada videolarımı beğeniyor ve devamı gelsin istiyorsanız beğeni ve yorum yapmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Aşağıdaki zil tuşuna basarak tüm tariflerimden anında haberdar olabilirsiniz. Evet, supanglemiz hazır sayılır. Kıvamını da sizlere gösteriyorum. Bu şekilde çok güzel, ipek gibi bir kıvamı var. Pürüzsüz, muhteşem bir kıvamda. Kalıplara daha rahat bir şekilde boşaltabilmek için böyle bir aparat kullanıyorum. Bu ölçülerde toplamda 6 tane supangle elde ettim. Kullanacağınız kabın büyüklüğü ve küçüklüğüne göre sayısı değişebilir. Tatlılarımız biraz soğuduktan sonra buzdolabına kaldıracağım tamamen soğuması için. Daha sonra servis edebilirsiniz. Tatlılar tamamen soğudu. Buzdolabından çıkardım. Son olarak beyaz ve sütlü çikolata rendelemiştim birazcık. Onlarla süslüyorum. Bugünlük benden bu kadar. Bir dahaki tariflerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.